Selam F P Pro takipçileri, herkese merhaba. Bugün servisimize iPhone on bir cihaz geldi. Bu cihaz daha önce kılıfsız bir şekilde ve dik bir konumda şarj soketinin üstüne sert bir şekilde düşmüş. Biz cihazı henüz açmadık. Hani üstten bir inceleme yaptık ve incelediğimiz kadarıyla arka e, kasa darbe almış, camı darbe almış. Üst taraftan yani ekran darbe almış. Zaten ekran tamamıyla çalışmıyor şu an. Şöyle, evet şöyle göstereyim ekranın kırık olduğunu. Cihazı şarja taktım, takıyorum. Bugün takacağım. <laughs> Evet, açtım. Gördüğünüz gibi ekran aynen bu şekilde. Yani e, kullanım sıfır. Şu çizgileri görüyorsunuz yukarıdan aşağıya doğru. Bu ekran kırılmış direkt ve gelip gidiyor şarjdayken. Yani cihazı henüz açmadık ama şarj soketi de çıkmış olabilir. Pilde şişmiş olabilir. Dik konumda bu şekilde düştüğü için hasar görüp pile de zarar vermiş olabilir. Ve aynı zamanda şöyle kasanın alt tarafını göstereyim. Tam şarj soketinin darbe aldığı yerden kasa şu şekilde içten kırılmış, çatlamış. Yani ön cam çatlamamış, zarar görmemiş. Burada şeffaf bir cam var. Bunun altında hemen kasa var. Yani kasanın üstünde cam düşünün. Onun boyası atmış içten ama dıştaki cama hiçbir şey olmamış. Şuradan da cam darbe almış. Şuradan da darbe almış. Yani içten ekran kırılmış, arkadan da kasanın boyası atmış. Yani darbeyi şu şekilde gördüğü için şöyle sert bir şekilde buradan hafifçe cam kalkmış ama zarar görmemiş. Müşterimiz pilin şiştiğini söylüyor. Şimdi hep birlikte ekranı açacağız, kasadan ayıracağız ve cihazı kontrol edeceğiz. O zaman hep birlikte haydi tamir edelim. Şimdi cihazı açmakla başlayalım. Yine P iki tornavida başlığıyla alt vidaları açıyorum. Ve daha sonra on bire kenarlardan ısı veriyorum. Şöyle kasanın olduğu yerden. Ekrana çok fazla tutmuyorum. Yani şu an zaten ekran sağlıklı değil. Ama sağlıklı olsaydı ısı vermeden açmıyorduk. Isı vererek açınca daha sağlıklı oluyor. Alt vidaları açtık. Şimdi cihazı ekrandan ayırma aparatını kullanıyorum. Bu şekilde ayıracağım. Öpücükle sabitledim. Evet, ekranı açmaya başlayalım. Evet, ekran hafifçe ayrılmaya başladı. Şöyle göstereyim. Şimdi merak ettiğimiz sorulara bakalım. Pil şişmiş mi yoksa soket mi ayrılmış? Yine açma penasıyla cihazı ayırmaya devam ediyorum. Evet, ayrıldı ama üstten de ayırmasında destek olacağım. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Pilde şişme var. Sağ ve sol taraftan deforme olmuş. Bu da e, kasa şarj soketinin üstüne sert bir şekilde düştüğü için darbeden dolayı şarj soketi yukarıya doğru hafif baskı uygulanmış. Bu titreşim motoruna baskı uygulamış. Titreşim motoru da pile baskı uygulamış ve pil de deforme olmuş.
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Şöyle göstereyim içini. Yani soketlerde falan şu an oynama olup olmadığını bilemiyorum. Onu da açınca göreceğiz koruma demirini. Ama pilde bir deforme var ve şişme var. Yine ekranın arkasına destek koyuyorum. Flexler zarar görmesin diye. iPhone on birlerde iki adet koruma demiri var. Şu altta ters L şeklinde bir koruma demiri var ve üstünde de bir koruma demiri daha var. Önce ters L şeklinde olan şu flexlerin altında kalan koruma demirini açıyorum. Çünkü pilin soketi tam olarak orada kalıyor. Bunu da Y üç sıfır tornavida başlığıyla yapıyorum. Açmaya başlayalım. üç adet vida bulunmakta. Hemen şu flex'in altında bir vida daha bulunmakta. Bunu e, flex'e dikkat ederek çıkarmaya özen gösterelim. Şöyle hafif yandan tornavidanın ucuyla giriyorum ve bu şekilde çevirmeye başlıyorum. Flex'in altında olduğu için zarar görebilir. Daha sonra koruma demirini alıyorum buradan. Şimdi pil soketini de kontrol edebiliriz. Çünkü cihazı şarja taktığımızda ekran gidip geliyordu sürekli olarak. Yani ekranın gidip gelmesinde eğer şu şarj e, pil soketinde oynama olduysa ve bir elektrik güç kaynağına bağladıysak ekranda gidip gelme oluyor. Yani pil soketi takılı olmasa bile şarjda güç aldığı zaman gidip gelme oluyor. O yüzden biz pil soketinin çıkıp çıkmadığını da merak ediyorduk. Şu an kontrol ediyorum. Pil soketinde herhangi bir oynama yok. Tamamen pil hasar gördüğü için ve ekran hasar gördüğü için, kırıldığı için bundan dolayı kaynaklanan bir sorun. Siyah ayırma çubuğuyla öncelikle pil soketini hemen flexlerin altında kalıyor. Kasadan ayırdım. Artık güç kaynağını kesmiş bulunduk. Şimdi rahatlıkla ekranı kasadan ayırabiliriz. Y üç sıfır tornavida başlığıyla ayırma işlemine devam ediyorum. Evet, üst koruma demirini de şöyle cımbızla köşeden tuttum, aldım. Sıra geldi soketleri ayırmaya. Yine siyah plastik çubuğu aldım. Hemen şurada zaten e, ekranın flexlerini takip ederseniz soketleri de rahatlıkla bulup çıkartabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Face I D'nin olduğu bölümde, yani A I Z E'nin olduğu bölümde ve sens-, ön sensörün olduğu bölümde bir flex var. Flex bağlantısı var. O flex bağlantısını takip ediyorum. Evet, soketi flex'in olmadığı köşeden, uçtan siyah ayırma çubuğunun yardımıyla açıyorum. Şimdi kasadan ekranı ayırabiliriz. Evet, pili değiştirmeden önce ve ekranı değiştirmeden önce cihaza genel olarak bir genel test yapacağız. Genel bir arıza tespit yapacağız. Çünkü ekran kırık olduğu için hani hiçbir şekilde cihaza ulaşamadık, görüntü alamadık. Şarj soketinde sorun var mı? Pilde ne kadar sorun var? Face I D'si ne durumda? Hani darbeden ve düşmeden dolayı kaynaklanan sorunlar nelerdir? Bunlara bakalım yeni ekranımızla. Evet, şimdi yeni ekranımızla cihaza bir arıza tespit yapalım. En son pil soketini de taktım. Pilin sağlığı ne durumda? Kısa bir genel test yapacağız.
Şimdi cihazı açıyorum. Evet, cihaz şu an açılmadı. O yüzden şarja takıp bir deneyeceğim. Belki şarjı yoktur. Elma logosu geldi cihaza ve tekrardan gitti. Evet, bu sorun pille alakalı olabilir. İsterseniz bir de hep birlikte pil deneyelim. Bakalım o zaman cihaz açılacak mı? Ekranı tekrardan çıkartıyorum. Evet, pili deneyeceğim şimdi. Takıyorum hemen üstünden. Şu altta kalan pilin soketini aldım. Üstüne tekrar deneme pili taktım. Evet, deneme pilini taktık. Şimdi cihazı tekrardan çalıştıracağız. Cihazı tekrardan şarja bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi elma logosu gitmedi. Cihaz açıldı. Şu şekilde göstereyim. Evet, öncelikle demo bir ekran taktık. Çalışıp çalışmadığını kontrol ettik. Fakat elma logosunda kaldı. Cihaz yine açılmadı. Elma logosu gelip gitti. Bu da pilden kaynaklanan bir sebepti. Yani demo pil taktık. Demo pilde bu sefer cihaz açıldı. E, fakat genel bir test yapamadık. Çünkü müşteri ekran parolasını hatırlamıyor. Şöyle göstereyim. Ekranı da kontrol ettik. Ekran ışığı şu an kısık olduğu için cihaz tam olarak gözükmüyor. Yani ekranı tam olarak gözükmüyor. Şu an görebileceğiniz bir açıda tutmaya çalışıyorum. Yani elma logosunun gidip gelmesinin sebebi pilin aldığı darbeden dolayı kaynaklanıyor. Alt kısımlarda artık entegrelere zarar vermiş sert aldığı darbeden dolayı. Biz şimdi cihaza genel bir arıza tespiti yaptık. Pil değişecek ve ekran yenilenecek, ekran takılacak. Müşterinin onayını almak için ve ekran parolasını öğrenmek için videoyu sonlandırıyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere.